Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Paus Challenge oynayacağız.
Kumandamız
Evet, sıra sıra ilk kim başlasın?
Ben başlayayım lütfen.
Tamam arkadaşlar, videoyu duruyoruz. Ecrin bana arada yapacak. Evet, geçelim.
Geçelim.
Geçiyoruz Paus Challenge'a.
Arkadaşlar şimdi o su içmeye gitti. Su içecek. Burada duracak. Burada içecek. Bir de ona paus yapacağım. Sonra da ona ne yapacağım biliyor musunuz? Alacağım bardağı. Üstüne dökeceğim. Hadi o zaman Kübra gelsin. Sizinleyiz. Bekle Sümeyye. Sizinleyiz kankalarım. <laughs> Arkadaşlar.
Kanka.
Efendim.
Videoyu başlattın mı?
Başla.
Ben su alacağım. Vereyim mi sana?
Yok istemiyorum.
Tamam. Ay ya da burada şey var ya, şerbet.
Aynen.
Ramazan şerbeti arkadaşlar.
Pas.
Ya içemedim. Sakın üstüme dökersen üstüm leke olur. Ecrin en sevdiğim kıyafet. Annem seni var ya. Sakın! Ecrin!
Hayır. Hadi. Azıcık dökeceğim.
Hayır.
Elleyemezsin ama arkadaşlar.
Sakın. Ecrin! Hala durayım mı?
<laughs> Devam et.
Ama gerçekten çok
Arkadaşlara göster arkadaşlara lütfen.
Ama çok kızdım ya. Şuna bakar mısınız? Ayrıca halılar da leke oldu. Bakın göstereyim. Şuna bakar mısınız ya? Ecrin ya.
Ama olsun.
Ben gidiyorum, yeter ya.
<laughs> Ben de. Şimdi bana paus yapılacak. Paus.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyoruz ve devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Pas! Paus. Öcümü alacağım. Ver bakayım sen o bana.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar.
Kanka hayır. Hayır.
Bak karışma sen. Sen karışma. Neyse arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Ya ama Arkadaşlar diğer bölümde görüşürüz.
İtme beni.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ecrin hareket etmek yasak.
Hayır, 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 hayır.
Tamam. Evet, kumandamızı eline alalım ve devam et. Hayır.
Çok gıdıklandım ama.
<laughs> Al şu kumandayı. Arkadaşlar diğer bölümlerde görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Pas. Ver onu, ben de yiyeceğim. Ver ya.
Dur, kırıntılarını saçını dökeyim dur biraz.
Aa, Ecrin bir çıkar saçımda. Ecrin saçımda bir çıkar.
Tamam. Ben o kadar kötü değilim. O zaman kumanda nerede? Açıl. <laughs> Getirdim.
Yüz kurtuldum. Arkadaşlar cips yiyip şimdi tabii ki de hepsini yemeyeceğiz.
Evet.
Hey, sıra bende. Ben çok acımasız olacağım. Pause. Arkadaşlar o büyük an geldi. O büyük an geldi. Arkadaşlar telefondaki en önemli şey nedir? Tabii ki de telefon rehberi. Şimdi telefon rehberindeki birkaç kişi
Düşündüğüm şeyi yapma. Hayır.
Ecrin'in en önemli kişisi. Annesi ve babasının rehberini sileceğim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır kanka. Kanka.
Sildik. Evet, devam ettiriyoruz.
Ben sana kötü bir şey yapmamıştım.
Pause. Yani durduruyoruz.
Arkadaşlar kaçın kaçın. Evet arkadaşlar, Kübra şu anda ne yapıyor sizce? Ders çalışıyor. Ona ne yapacağım? Kağıtlarını karalayacağım. Bu arada Sümeyye de burada.
Evet.
Hadi o zaman. Kübra.
Efendim.
Poz. <laughs>
Arkadaşlar bardağı çek.
Oy. Bardağı çekeyim var ya. Dur. Kalemini alabilir miyim?
Ha? Sakın Ecrin, o çok önemli bir ders.
<laughs>
Ecrin. Hoca seni mahvedecek Ecrin.
Devam et. <laughs>
Ya matematik dersim. Kare üçgeni. Arkadaşlar. Gerçekten bak bu çok önemli bir şey. Onu öyle acımasız bir şey yapacak ki duş alması gerekecek. Geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdiki şeyimiz. Şimdi ona öyle bir acımasız bir şey yapacağım ki göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi ona öyle bir şey yapacağım ki siz onu yaptığıma çok sevineceksiniz.
Kanka.
Arkadaşlar geliyor.
Çok kaşınıyor. <laughs> Saçım kaşınıyor. Kanka.
İşte cezası buydu.
Saçım çok pis kaşınıyor.
Şu hareket etmek yasak.
Pardon.
Ellerini indir. Heh.
Tamam.
Çok pis.
Kaşıntı geçti mi?
Sana kaşıntı geçmedi ama. <laughs> Sana çok pis borcum var. <laughs>
Kafanı çeviremezsin.
Ah.
Heykel gibi duruyor çocuk. <laughs> Şu yandan çekil. Ay arkadaşlar artık devam ettirelim değil mi? Ben burada çok sıkıldım.
<laughs>
Devam et. Çok pis öcünü al.
Arkadaşlar
Kamera başlamış.
Pas.
Aa, elim. Elim, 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 elim. Kaşınıyor, kaşınıyor, kaşınıyor.
<laughs> Oley.
O kaşıyım bari şurada.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Kafana dökerim bunu.
Kamera nasıl olsa görmüyor beni.
Görüyorlar.
Sümeyye var.
Sümeyye'ye geç.
Şöyle ben elimi...
Dökeyim mi arkadaşlar?
Hayır. Saçım bitlenir. Şöyle elimi arkaya çekeyim.
Oh, oh, oh.
Aa.
Tamam.
Aa, aa. Aa. Aa, aa, aa.
Tamam. Aldım aldım. <laughs> Ye. Al bebişim. Acımasız değilim gördüğünüz gibi. <laughs>
Ben acımasızım.
O zaman çok kötü yapacağız.
Hadi ya.
Aa, pardon, devam et. <laughs>
Belim kırıldı.
Unuttum ben seni.
Arkadaşlar.
Cips yiyeceğim.
Ona pastanı yapacağım. Evet, videoyu durduralım. Durdurduk.
Tamam.
Pas! Videoyu durdurmuştum değil mi?
Durdurmuştun.
Sen elini bırak.
Kanka saçıma dökme lütfen.
Arkadaş.
Ben seninkine dökmedim.
Şşt, yasak yasak yasak, verme.
Aa.
Şimdi ben bu bütün cipsi kendim yiyeceğim.
<laughs>
Acımasız halini göstereceğim. Hayır.
Ama cips.
Sümeyye. Tamam ya. Acımasız hali.
Ama kanka. <laughs> Canım çok çekti.
Bari vereyim bir tane. Ah.
O da küçücük. <laughs> Ben sana çok veriyorum.
Acımasızlık ne bu? Hareket etti. Hareket etti. Ama pause hala. Hareket etti. Ecrin'e bir tane eksi yazıyorum arkadaşlar. Ben olsaydım öyle gözümü kapatır kalırdım. Evet. Yazıyorum. Ecrin. Eksi. Yazdım arkadaşlar.
Kendini yazmadı. Çok kaşınıyor, çok kaşınıyor. Koş, çık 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 çık.
Ay, devam ettireyim bari. Devam et. Hemen duruyoruz videoyu, yoksa beni kaşır.
Arkadaşlar, Kübra sınavı var. O şu anda çalışıyor. Ben de ona ne yapacağım?
Görmeniz lazım.
Ecrin, ne yapıyorsun?
İyi kankacığım, sen?
Ben de iyiyim işte, ödevlere çalışıyorum.
Ha.
Sınav değil yalnız o ödev.
Pas.
Aa, elim uyuştu. Arkadaşlar ben gideyim.
Oraya.
Elimin şu kaburga kısmı oluştu. Uyuştu yani.
Ecrin Kübra.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Seni çiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O kısma yazarsan çok büyük haksızlık edersin.
Bir artı. Sana da eksi. <clears throat>
Sanki ben onu değiştirmeyi bilmiyorum.
Silginin bütün hepsini alacağım. Ve ben de.
Tabii tabii sen de canım.
Şurada da şey var arkadaşlar. Silgi var.
He, onu kaybet, ben de senin kafana kırayım. Hepsini al.
<laughs> Aynen, hepsi bende.
Bana sarı silgiyi ver. Nasıl yazacağım? Hadi, elim uyuştu. Bebek tutuyorum sanki ya, şuna bakın.
Devam et.
Oy. Tamam, bir tane kalem verin, nasıl yazacağım ben?
Aa!
Teşekkür ederim.
<laughs>
Defter benim. Defter benim. Hala durdurmamış ya. Evet arkadaşlar.
Cips, cips, cips.
Devam ediyoruz.
Cips gibisi yok.
Ve şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Arkadaşlar, cips gibisi yok. Cips yiyebiliriz.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz Ecrin'e?
Hmm.
Arkadaşlar içeride söyleyeyim, Ecrin duymasın ya, böyle bakın gizli gizli bizi dinliyor. Evet, gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ona şerbet vereceğim ve şerbetini içine tuz atacağım, bakalım ne yapacak. Göreceksiniz. Yüzü böyle kızaracak. Hadi gidelim. Arkadaşlar şansımıza şerbet bitmiş. Neyse, bu videoyu bitirelim.
Tamam.
Bu videoyu beğenmeyi,
Bana abone olmayı,
takip etmeyi unutmayın.
yorum yazmayı Sizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.